Mustafa Miraç merhaba yap, merhaba. Nereye geldik aşkım? <laughs> Kahvaltı yapmaya mı geldin? Aminerva nereye geldin? <laughs> Kahvaltı yapmaya geldin. Asmin'in morali bozuk biraz. Niye Asmin, ne oldu? Ha? Hayırdır anneciğim? Hı?
Sıkıldım. Anne.
Sıkıldın mı? Niye sıkıldın? Senin montunu indireyim mi?
Evet.
Hadi biraz montunu indirelim, biraz sakinleş. Hadi.
Ama anne ben de montumu indireyim.
Evet anneciğim, sen de montunu indir. Hadi gel şurada otur. Kahvaltıdan sonra nereye gideceğiz Mustafa Miraç? Oyun alanına gideceğiz değil mi?
Anne bu da.
Ha?
Bu da.
Kahvaltıdan sonra oyun alanına gideceğiz. İndirdin mi Aminerva? Aferin kızıma.
Anne ben düşüyorum.
Ne? Düşüyor muydun? Kendini düzgün yap kızım. Efendim. Yanına indir anneciğim. Yanına indir. Aminerva ne gelsin? Ne yiyeceksin?
Yeter.
Yumurta başka?
Bunlar.
O da yumurta zaten.
Evet.
<laughs> Kahvaltıda ne seviyorsun? Hı?
Ben sadece tabağıma yiyeceğim.
Tabağına ne yapacaksın?
Anne ben tabağımdaydım.
Biz gece arabada kaldık. Çok kötüydü. Ey. <laughs> O yüzden hepsi çok yorgun görünüyorlar.
Anne tabaktaydım.
Tamam anneciğim, tabakta yiyeceğiz. Mustafa Miraç sen ne yiyeceksin?
Bunun.
Bu ne? Ne o?
Bu kadar bak.
Yiyeceğim. Ben de seni yiyebilir miyim?
Evet.
1, 2, 3 yap bakayım.
Bir.
<laughs> Evet, kahvaltımız gelsin yapalım. Sonra da oyun alanına gidiyoruz. Piyazaya mı gideriz? Bence Urfa City AVM'ye gidelim. Orada daha güzel bence. Bir değişiklik olsun bu sefer değil mi Aminerva?
Anne.
Efendim?
Oynamayayım
Evet, oyun alanına gideceğiz. Toplarla oynayacağız değil mi?
Evet.
Tamam. Önce kahvaltımızı yapalım.
Neredesin?
Evet, hadi o zaman kahvaltımız geldiğine göre hadi kahvaltımızı yapalım. Sonra oyun alanına gidiyoruz. Hadi bakalım.
Anne.
Mustafa Miraç.
Anne ben bir tane bundan koy.
Efendim.
Koy bir tane.
Tamam, katayım kızıma, tamam. Ne yiyeceksin söyle.
Ondan.
Tamam, onlardan koyalım. Hadi o zaman biz kahvaltımızı yapalım. Sonra görüşmek üzere. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz Aminerva? Nereye?
Parka bir AVM.
Gideceğiz, ne yapacağız Mustafa Miraç orada?
Orada oynayacağız.
Oyun oynayacaksın değil mi?
Top havuzuna gidelim.
Tamam, evet, hadi gidiyoruz o zaman top havuzuna. Bakalım. Top havuzuna gideceğiz değil mi Mustafa Miraç?
Hı?
Mustafa.
Anne bunu veriyorum almıyor.
<laughs> Top havuzuna mı gideceğiz? Efendim?
Bunu veriyorum almıyor.
Almıyor mu? Almıyorsa boş ver o zaman, almasın. Gerek yok. Bir yapma.
İyi çekil.
Top havuzuna ne yapacaksın Aminerva?
Oyun oynayacağım. Anne top havuzunu Andrea diyormuş.
İyi bakalım hadi, korkmayın ha. Kim geliyormuş?
Andrea. Ben Peliz'i de çağırdım.
Aa.
Ben Peliz'i de çağırdım. Ben Efekan'ı çağırdım.
Allah Allah. İyi bakalım, gidelim bakalım hadi.
Efekan dermiş.
Bakalım.
Hadi bakalım. Gel. Gel buraya gel gel. Aa, Minerva nereye geldik hadi. Mustafa Miraç yavaş ol oğlum. Gel hadi gel. Evet oyun alanına geldik hadi gel. Mustafa Miraç kaçtı. Efendim? Hadi Amine Erva hadi yürü.
Sen git öne git.
Ha? <laughs> Mustafa'ya baksana. Vardı. Gel. Gel bir şeye gidelim. Top havuzu var mı burada bakalım bir. Efendim? Top havuzuna gideceğiz aşkım. Kum havuzuna değil. Mustafa Miraç gel. Buna mı bineceksin? Yavaş. Yavaş. <laughs> Yavaş buraya bak Mustafa Miraç. Bak top havuzu oyun parkı varmış. Hadi oraya gideceğiz. Hadi hoppa. Hadi gelin. Hadi gelin bak oraya gideceğiz. Babamız gitti oraya almaya. Hadi gelin. Hadi gel gel gel. Oradan mı çıkılıyormuş? Buradan mı çıkılıyormuş? Gel bakalım. Gel bakalım bir. Evet gel. <laughs> Mustafa Miraç dur anneciğim. <laughs> Sen ters gidiyorsun ters. Ama anneciğim sen ters gidiyorsun. Bak ablalar arkada. Koş koş. <laughs> Bak bizi vurdular. Ben Mustafa'nın yüzünden bir şey yapamıyorum ki. Dur dur. Dur. Bak ablalar gitti. Aa bak arkadaş buraya gelmiş. Minerva. Aa Minerva'yı göstersene. Aa, bak bak geliyor Mustafa Miraç arka arka götür. <laughs> Aa, yine çarpmıştı. <laughs> Şuraya yap şuraya. Şuraya yap. Mustafa Miraç şuraya yap. Şuraya çevir şuraya çevir. Bak bizi de şey yaptılar. <laughs> Koş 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 onlara vuralım. Hadi koş bak ablalar orada. <laughs> Yakala. Yavaş. Yavaş. Bir de hoşuna gidiyor. <laughs> Hadi. Oo. Hadi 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 yap. Bak yine bizi vurdular. Bak bak yine bizi vurdular. Mustafa Miraç yine bizi vurdular. Çevir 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 hadi. Arabacı çevir. Çevir. Heh. Çevir çevir çevir. Bak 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 ablalar orada. Çevir. Asmin el salla. Amin Erva'yı çok sıkmışsın ya. Amin Erva'yı biraz şey yap. Çevir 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 çevir. Bırak bırak biraz daha Asmin sürsün hadi. Hadi Mustafa Miraç.
Ay çarptı.
Çarpıştı bak bak. Hadi. Dur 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 dur. <laughs> Çarpıştı yine.
Yine çarptılar bize. Hadi boş boş alana yürü. Yürü boş alana yürü yürü yürü. Dur dur dur, arka arka gidiyor dur. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aminerva. Hadi bakalım yine sür bakalım. Yavaş yavaş. Güzel, buradan çıkamadım.
Bak.
Şöyle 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 şöyle. <laughs> Çarptılar bize, çarptılar. Hadi hadi çarp. <laughs> Çarpmıştık abi yerime. Gel. Şuraya şuraya. Ay ben size çarpmadım. <laughs> Yine çarpmıştık. Dur. Dur şöyle gidelim ha. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Sonra böyle al, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar. <laughs> Yine çarptık. Dur. Dur. Asmi. Gitti. Şöyle yapıyoruz. Bak bak dur dur dur, onlara çarpmayalım. Dur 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 dur. Hop. Hop. Yine geldiler bize çarpmaya. <laughs> Gel. Hop. Çarpmayın bize. Bitti mi? Aa, bitti. Bitti Mustafa Miraç.
Evet, bitti.
Bitti. Hadi inelim o zaman. Hadi gel, hadi gel, şuna bineceğiz. Gel. Yüzünü. Geç. Hadi bakalım. Hadi burada inin. Sıra nereye gidiyoruz? Zıpla bakayım. Hoppa. Sen de zıpla gel. Gel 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 gel. Hadi Amine Erva gel. Sen de zıpla gel. Gel. Gel korkma anneciğim gel. Hadi hoppa gel.
Sıra helikoptere binelim.
Helikopter helikopter gel, helikoptere bineceğiz. Mustafa Miraç gel. Bekle anneciğim bekle. Bekle. Bekle hadi abi gelsin bize Ayşe.
Helikopter.
Bu işte.
Hayır anne, o helikopter değil.
Ya buna binelim, bu güzel helikopter.
Hayır, şu.
Buna siz tek binebilirsiniz, biz binemeyiz.
Tamam hadi buna binelim o zaman.
Aynen buna binelim. Hadi korkmak yok. <laughs> Korkuyor musun? <laughs> Bence korkacak bir şey yok Mustafa Miraç. <laughs> Çok güzel. <laughs> Asmi korkuyor musun? <laughs>
Anne.
Mustafa Miraç.
Asmin. Asmin korktu biraz. Tamam bir şey olmaz anneciğim. Korkmana gerek yok. Hadi hadi gelin. Hadi gel Mustafa Miraç, hadi gidiyoruz. Gel. Hadi gel. Hadi gelin, hadi gelin. Aa bak bak bak, baba size ne açtı. Hadi gelin. Mustafa Miraç gel. Bak toplar geliyor, topları vuruyorsunuz. Hadi bakalım. Dur bir tane. Hayır hayır Mustafa Miraç oraya çıkmak yok anneciğim, dur. Bak dur bekle. Aa hadi bakalım Amine hadi vur bakalım. Hayır hayır yerden yerden. <laughs> Hadi oğlum. Dur. At bakalım. At Mustafa Miraç. At bakalım. <laughs> Dur dur. Düştü. Öyle değil anneciğim. <laughs> Neyse girden ağzına. Dur dur çıkmaz artık o, dur. Asmin de bir defa atsın. Oo bak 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 vurdum bakalım bir. Hoppa vurdu vallahi hadi. Asmin sıra sende. <clears throat> Sen al at hadi. Hadi Asmin ablanız atsın bu sefer. Asmin al bakalım onu.
Ablana sıra.
Hop. Vurdu mu? Vurdu vurdu, hepsine vurdu. Oo, aferin. <laughs> Hadi bir daha top geliyor. Aminerva sıra sen at. Yerden at Aminerva. Dur önce Mustafa atsın. Mustafa çok...
Öyle değil, öyle değil.
İnşallah gitmez, geri gelir. <laughs> Şöyle şöyle yerden yerden şöyle atacaksın, tamam mı?
Böyle yerden, abla yerden.
Şöyle yerden atacaksın. Hadi at bakalım.
Hadi al.
<laughs> Ya Mustafa sen ne yaptın ama ya? Amine sen al at. Aminerva sen al at kızım hadi.
Oyun bitti.
Bitti mi? Bittiyse yapacak bir şey yok.
Bitti.
Bitti.
Abi bu sefer Amine atacak. Gel buraya.
Hadi Aminerva at, sen de bir kere at.
Bekle.
Geldi. Hadi al bakalım at.
Yerden at. Yerden.
Yerden at anneciğim. Ha, öyle at. Hadi öyle at. Ama biraz hızlı at.
Yerden at. Öyle değil.
Bilmiyor canım şey. At bakalım. Hoppa. Kaç tane vurdu? İyi vurdu.
Amine iyi vurdu.
İyi vurdu. Hadi Asmin sen de bir daha at. Top geldi mi at. Bir tane de ben atayım ya.
Top niye gelmiyor?
Geliyorsa AVM.
Geliyor bak.
Hadi alsın sonra. Başladı bak. At bakalım Asmin. Hop. Kızım tam ortalayacaktın ama olmadı ki. Dur. Al. Hadi Mustafa Miraç. O zaman ne yapıyoruz? Basketbol mu oynayacaksınız? Hadi basketbol da oynayın bakalım. Hadi basketbol da oynayın bakalım. Ben de şöyle indireyim şu montlardan kurtulalım bir. Ondan mı oynayacağız?
Ben basketbola niye gelmedi?
Aa geldi. <laughs> Hadi bakalım. Yavaş atın yavaş. Asmin dur bir tane ben atacağım.
Hadi.
<laughs> Hadi. <laughs> Attı attı vallahi hakikaten. Yavaş hoppa. Amin Erva hadi sen de at. At bakalım. Asmin içine atmaya çalış. Hoppa.
Ya versene.
Hadi at bakalım içine. Hop. Geliyor geliyor geliyor. Atamadı. Amin Erva atamadın. Baba da atsın. Hop at bakalım Mustafa Miraç at. At bakalım Mustafa at hadi. Hadi at sen de at hadi at.
Ya bir tane Amine versen de.
Hadi Amine Erva hadi at. Kucağına alıp atıyor. <laughs> At şaşkın ne yapıyorsun? Hadi at Amine Erva hoppa. Düştü. Tut. Oraya atmaya çalış. Hoppa. Hadi Mustafa at sen de at. Mustafa'yı top niyetine at içine.
Bitti. Hadi gel.
Hadi ne yapıyoruz?
Ya ben de seninle oynuyorum artık.
Videomuza veda edelim hadi. Kanalımıza abone olmayı, zintine batmayı ve like atmayı unutmuyoruz Amine Erva. Hadi bay bay. Hadi.